Arkadaşlar,
Ee, Selamünaleyküm değerli arkadaşlar.
Leyla ve Yüksel'in YouTube kanalına hoş geldiniz.
Seyircilerimiz.
Herkese hayırlı sabahlar.
İnşallah.
Biz bugün duramadık şu ağaçları döner.
Ee, dünkü budadıkları ağaçları doğrayacak, gidecek, motora dolduracak.
Dün budadıydık bacanağını. Bugün bunları götüreceğiz şöyle.
He.
Bunları kesmesek motora atamazdık.
Kenarlarını almışlar yere diğerlerini.
Bunları,
İyi olmuş ama güzel olmuş.
ben bunları şöyle parçalayayım bir.
He, çok güzel olmuş bari.
Ağaç motoruna da yağsını şişesini koydum. Benzinli.
Görüşelim bakalım inşallah.
Sabahına malları gördük. Hasangil gezmeye gittiler.
Ee,
Nail, Derman, Hasan, halası, eniştesi.
Hasan.
Biz de bunları bugün buradan kaldıralım.
Biz de buna girişecek. Bana da dediler ya ben gitmedim.
Sen o zaman
Motorun üstüne çıkın değil mi?
onun şeylerini sen süpüreceksin o zaman burayı.
Yok burada gitmeyelim diyorum işte.
Keseceksin ama nasıl atacaksın motoru?
Ha süpürürüm canım sen batırırsan bir.
He. Süpürün şu tarlanın içine atın.
Çalılırım öyle. He.
He. O zaman
Hay.
biz başlayalım arkadaşlar.
İnşallah. Daha süpürge var orada.
Evet arkadaşlar. Ağaçların yerinde iller esiyor. Bu Leyla Sultan'ı doyuramadım bir ağaca.
Yoksa koymam.
Onun dağ taş ağacı olsa, ağacı olsa doymaz.
Yoksa istedikçe seviyorum senin haberin yok. Ben en sevdiğim ağaç yakacak şeysi yani.
Motora çıktı. Motoru kaydı şey gibi, otel gibi ben çıktım çiğnedim.
<laughs> He.
Kasayla bir oldu. Şimdi yine bu sefer de şunları atacak şimdi. Bunları atıyor.
He.
Bunlar ayçiçeği ağaçlar.
Yaktığımız yakar, yakmadığımızda ekmek kaynatırız, un kaynatırız, pekmez kaynatırız, her şey olur.
Bunlar da giden seneki dallardan budadığımız bağçı buranın kuruyanları. Ben nasıl kurtaracağım, bana bir yardım edin.
Sen kurtulan. Bak bir de diyor ki orada ağaç düşürüyor kimse.
Bana bir yardım edin. Eyo.
Leyla ölürse yardım olur. <laughs>
Ne diyorsun sen?
Ha?
Ne diyorsun?
Ölürsem kurtulun diyeyim.
Ölmesem
Ölmeyince birbirimizi sürükleyeceğiz.
devam ağacı o zaman arkadaşlar.
Tamam hadi.
O zaman devam. Devam ki. Burayı da aldırdık. Yükümüzü aldık.
Vallahi zor. İş görünen iş çok.
Şimdi ne kadar sevindi bu.
Vallahi dünyalar benim oldu. Dünya benim değil de yani öyle sevindim yani.
Bir şey, bir şey yok yani hiç.
He.
O zaman kapıyı örtelim.
Aç.
Bize evimize ışık koyup yol görünüyor.
Yok,
Daha bir de bunlar
Aa, götürmeyeceğiniz bir kara yastaydım. <laughs>
daha bir de bunlar kıyılacak arkadaşlar.
Evet, kıyarıktan motor oraya boş kalmazdı.
O zaman görüşelim o zaman evde.
İnşallah. Allah'ım can sağlığı versin. Kurban olduğum Allah'ım.
Bunu tampelleyecek.
Zarar ziyan vermesin.
Tampene inerse tampene inmese de zor, bu birbirine geçti.
Evet. İnşallah iner. İnmez mi?
Bakacak işte.
Evet.
Mandalina orayı yıkarım da.
Oradan öyle.
O zaman görüşelim. Evet değerli dostlar. Alim'in yanına geldim. Alim sama vermeye gidecek. Bugün bu gariban anası babası yok. Yetim kalmış bugün. Evet.
Selamünaleyküm abiler ablalarım. Gördüğünüz gibi koyundayız. Bugün günlerden cumartesi. Aha da annem yok.
Alim de Alim de koştum ve ben de Alim'e dürüm getirdim.
<laughs> Tövbe abi.
Ali acık, acıktın dedim. Acıktım getirsen iyi olur dedi.
Kesene bereket. Sabah yemedim.
Yemedin mi?
Bakkal kapalıydı.
Niye demedim? Bana telefon çekeydin.
Şimdi giderim diye düşündüm sen gelince. O da seni aradı.
Ben de aradım işte şey açsan getirim diye. O zaman sen dürümünü ye.
Ondan sonra git.
He, motora bin. Samanınızı ver gel. Hadi otur oraya gir. Koyunlar yayılıyor arkadaşlar. Çoban da benim. Ali yavaş git tamam mı? Şeyde çamur var ya kayıyor. Sıcak git ondan sonra git.
Tamam.
Yanına otur ye.
Gideceğim.
Yaylım da yok arkadaşlar. Şuralarda ekmişler. Şu şeylerin olduğu yere ekmişler. Ekinler de bayağı çıkmış. Şu orada yaylım var. Orada inekler yayıyor. Kendileri yayıyor herkes.
Buraya traktör olacak.
Geçi tıksa orada davar iki günde bitirir orayı biliyor musun?
Daha çabuk yayılıyor.
Davar gazır gitti yeri. Koyun gitti yeri gazır.
İnek ne yapar ya?
Afiyet olsun Halim.
Sağ ol. Gel beraber olsun.
Ben yedim Halim hadi.
Tamam.
Evet değerli dostlar.
Ne var bunlarda?
Bugün de yorucu bir gün oldu.
Nasıl he?
Bugün...
Motor, motoru,
İş görmüş gibi bir iş gör.
Anam ayağına basacağım Yüksel. Dur la yazık la.
motor,
Ana! Ayağım takma Yüksel. Ha, kaç annem kaç. Aşkım kaç.
Bugün Hasan yoğurdu sabahının ahırı, ahırı gördük, su çektik.
İnekler diyordu seni. Su çektin ya.
Ondan sonra su çektim. İneklerde o şeyi boruyu al orada.
Baba oyuncağım var orada.
Boruyu akşam kaşınacak diye kırmışlar herhalde.
E onu orada var ya kaşınıyorlar. Onlara bir toz atsak olur herhalde herif.
Hasan da bana kapatmış. Bana açta bir tane dansın mı ne bir şey sürmüş ora. Ben de şişmedim. Elimle götürdüm. Yedi kova su götürdüm. Ondan sonra Ali'ye Ali'nin yanına gittim. Ali şeyleri koyunlara saman verecekti.
Bir de he canım.
Verdi geldi yani değil mi?
Bir de baktım Leyla Sultan duramamış, oraya gelmiş.
E oraya gittim.
Yarasını demiş yavrusunu
Baktım.
Çıtlık düşürdüm. Yiyeceğim çıtlığı düşürdüm.
öldüğüne.
Baktım çıtlık topluyor. Acı çıtlık.
Çıplak kokmuş.
Koyun otu.
He, çok güzel düşürdüm.
Tekercen.
İşte.
Ondan sonra ben geldim, biraz da ben
Bakalım.
Benim de bu muyum?
topladım.
He.
Şimdi yıkayacak bunu.
Kaç oğlum, kurban olduğum oğlum, kaç. Kaç.
Yarası anne bu.
Ne?
Yarası yaptım bunu.
Sen.
He?
Abo.
Aa, ben de yarası.
Çocuğu da bir durdurmuyor bu Yüksel var ya.
Esnaflar durdurmuyor.
Ee,
Ne aslanım benim.
Beni de yoruyor vallahi.
Böyle. El deme Yüksel.
Ana.
Nasıl akıllısın Yükselsin sen.
Hiç güzel ses kesti.
yarasıya benziyor Ömer.
Yarısıya benziyor diyor. Neden aklına gelir yarısı seni?
Yarasayı bilirim.
He.
Baba de.
Hey babam.
Baba de aşkım baba de. Baba de.
Dede diyeceğim oğlum. Dede dedi bundan sonra.
Ne mi lan?
<laughs> Birkaç şey izleyicim diyor ya, niye sana de, baba diyorlar diye.
Ne olur ana?
Sana baba diyorlar, Hasan'a dedi. Hasan'a da baba diyorlar.
Büyük babası, büyük babası bu, büyük babası. Hasan da babası.
Anne güzel olmuş mu kapısı?
Eskiden dede derlerdi. Şimdi dev, değişti herhalde. Yüksel de babadır değil mi Yüksel?
He.
Hı hı.
Babacığım dedi abi de değil mi?
Yükselim artistlik çıkıyor.
He.
Yele yüksel ne şekilde?
Baba.
Babam.
Babacığımdır.
Sen ne ördün bu ya? Oynadın mı?
Hasta büyüyen bu hasta.
Hmm.
Hasta deyince şitti çocuğu.
Allah.
Evet.
Ateşin yanına gelin, zobanın yanında öte yana git Yüksel.
Hadi oraya git hadi. Kaç annem ateşlerin kaç.
Şu orada oyna, hadi şu orada. Çek yatın üstüne çık da orada oynayın. Hadi oğlum.
Kaç kaç kaç.
Tamam baba.
Ha?
Gecik geri çekil geri.
Sen ne öğren, elin mi yemiyorsun Ayaz?
Ömer.
Dişi çıkıyor ya üstüne basıyor.
Ömer. Ömer diyor bana.
Ayaz'dın ya.
Torun çok olursa arkadaşlar adını karıştırdık. Ayaz dedim.
Ee, Ömer oluyor, Ayaz oluyor.
Ömer, Ömer var, Ayaz var, İbrahim var, Ali var, Ayhan var.
Her şeyimiz var. İbrahim var. Yusuf'um var, Ali'm var. Dolu. Torunlar hep bizde.
Yusuf yok anne. Ha.
Var oğlum, Yusuf'um da var benim.
Kim ya?
Torunum.
Ee.
O zaman çıtlı yıkacaksın.
Ne bileyim, akşam oldu daha abdestimi alacak, namazım kılınacak.
Ben aldım da kıracağım. Daha yeni oldu ezen ya.
Allah. Cansı gelsin diye bekleyeyim. Şurada iki çıtlığım kaldı da.
O da üstünü değiştirmektir. Ağaçları ne zaman kıracaksın ya?
Hı?
Ağaçları kim kıracak ya?
Sen.
Niye hep mi bana bakıyorsun?
Canım biz de kırarız. Hiç Cansı kıracak, ben sen.
E.
Bir motor ağaç oldu.
E.
Yivlettin mi bir şeyi?
He.
İyi.
On lira para aldı.
E.
Yarın bir bakalım bak.
E.
Murat'a götüren Murat para almazdı.
E.
Her yere götürmedin de
Ya devamlı oraya götürüyor diye ettim ya.
çekindim.
E.
He.
E.
Bu ne diyor? E diyor, böyle elini açıyor, el diyor.
Kaç oğlum o kaç? Ömer.
Bu el diyor, beş.
O kaç oğlum?
Anne
Beş diyor.
İyi.
Allah diyor.
Allah.
Çekti Allah.
Allah mı diyor? Ne mi kuzum Allah mı diyor?
Allah bir diyorum bak.
Kapat.
İşte görüyor musun?
Sen de, sen de, onu da sen de.
Tanesini yapıyor.
O bilemez yüksel, sen de sen.
Sen elleme diyorum. Hadi bak kolunu çekiyor. Bak elleme diyorlar Yüksel.
Ana. Öp de çekil, öp de çekil, öp de çekil. Sen de oğlum orada de babana. Allah bir de.
Allah bir.
Ha, oğlum Allah'ına.
Nerede doğdun? Yüksel.
Mekke dedi. Nerede doğdun dedi Yüksel.
Ana şaşırdı. Çocuğun elleme. Bırak elini bak çek gör elini görüyor musun bak.
Ana, şaşırdım.
Arkadaşlar bu durmayacak. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Beğeni atmayı unutmayın. Abone olmayanlar abone olabilir.
Hoşçakalın. Hayırlı akşamlar olsun.
Kanalımızda kalın. Hoşça kalın. Herkese hayırlı tatiller diyelim.
Kalın sağlığına seyircilerimiz. Biz yükselilen, küçük yükselilen anlaşamıyoruz.